İyi akşamlar arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde en az altı ülkede havaalanının e, hacklenmesi ve havaalanlarının hacklenmesi sonucu çok ağır sonuçlarla karşılaşan, karşılaşılan e, hani bir takım olaylar meydana gelmişti. Tabii ki bunlardan e, devam edeni hala var. Mesela Londra'da bu problemin devam ettiği şu an önümdeki yani İngiliz gazetelerinde yazıyor ve yaklaşık işte o dönem, yani geçtiğimiz hafta o dönem dediğim iki yüz yetmiş altı gidiş dönüş uçuşun yani yarı yarıya yüzde ellisinden fazlası iptal edilmişti. Fakat bomba gibi bir haber düştü arkadaşlar. Yani çok ilginç, o da önümde bazı değerlendirmeler var, okuyacağım, B B C'den okuyacağım. Bakın bunların bir deneme olduğu, en korkuncu o, bir deneme olduğu, tıpkı bizim daha önce söylediğimiz gibi gerçek anlamda bir saldırının ön hazırlığı, yani bir şekilde yoklama yapmışlar. Yani neresi zayıf, nereden nasıl vururuz ya da böyle bir saldırıda neler yapabiliriz anlamında bir saldırı meydana gelmiş. Şimdi önce şunu anlatayım. E, Muse anlamı, yani Muse yazılım, daha doğrusu sistemi kullanıldığı için bu havaalanlarında ya da havalimanlarında e, bu program hackleniyor. Şimdi ve bu program yüz elli ülkeden fazlasında kullanılıyor. Bu e, işte grafik ve metin e, tabanlı bir program arkadaşlar ve bunu mahvetmişler. Şimdi asıl soru şu. Bakın burada e, B B C'ye konuşan birkaç kişi var. Onlarla ilgili size önce anlatayım. Ancak öyle bir durum ki e, çok büyük bir tehditten söz ediyorlar. Açıkçası bu işin arkasında hackerlar var mı? Evet, hackerlar var ama sadece hackerlar değil. Bu işin arkasında başka bir şey daha var diyorlar. Bir ya da iki devletten söz ediyorlar. Şimdi ben size anlatayım. Öncelikle hangi ülkede kaos hala sürüyor onu söyleyeyim. Londra'da artık hemen hemen uçmaya başlamış ama Berlin ve Dublin'de, İrlanda'da, Dublin'de ve Berlin'de, Almanya'da çok ciddi sorunlar hala devam ediyor. Şimdi ya Brüksel'de de mesela elliden fazla e, uçuş iptal edilmiş. Ancak manuel hani girişlerle bu işi hallediyorlar. Yani bu metin tabanlı programı bir şekilde kitlemişler. Çökertme değil, kitlemişler. Peki burada ne var? Bir fidye isteği var. Peki bu fidye isteği nedir? Hiçbir havayolu şirketi ya da havalimanı ya da ülke açıklamıyor. Çünkü e, ancak bu kilidi biz açarız şeklinde bir takım devletlere tehditler gönderilmiş. E, peki bu gönderilir mi? Ya da daha doğrusu bu paralar verilir mi? Evet, verilebilir çünkü bu tür e, tehditlerde bilgisayar korsanları dijital para istiyor arkadaşlar. Yani Bitcoin ya da benzeri türden e, şey istiyor, para istiyor. Onların fidye yazılımları <clears throat> pardon, bu tür sistemleri kilitliyor. Bunu şirketlere de yaptılar. Dünyanın en büyük şirketlerine yaptılar. elli milyon dolar, yüz milyon dolar, yani bunlar duyulan, duyulmayan kim bilir neler var. Milyar dolarlar civarında çok daha fazlasını fidye olarak aldılar. Yani bu göndermiş oldukları virüsler bu sisteme sızıyor ve sistemi kilitliyor, çökertmiyor. Siz parayı gönderdikten sonra açıyorlar ama tabii bunun garantisi de yok. Yani e, belki de sistemi kilitleyen onlar olmasa bile size ulaşabildikleri için o şirketlere o parayı alıp kaybolabiliyorlar. Çünkü hani coin cinsi para gönderdiğiniz için web tabanlı, daha doğrusu dark web tabanlı şeylerden, hani kanallardan e, bu paraları aklamak onlar için çok zor bir şey değil. Onları dört, beş, altı, yedi cüzdana birden bölüyorlar, aktarıyorlar. Takibi imkansız hale getirdikten sonra da artık hangi ada devletinde paraya çeviriyorlar bilemiyoruz. Ancak e, beni çok dikkatimi çeken, yani B B C'de bir İngiliz profesörün yapmış olduğu açıklama. E, bu Alan Woodward, e, Woodward, Woodward, Alan Woodward şöyle bir şey diyor bu olayla ilgili. Şeffaflık eksikliği nedeniyle gerçekleri bilemiyoruz. Devlet gerçekleri saklıyor diyor. Yani İngiltere için İngiltere'yi suçluyor. <clears throat> Avrupa Birliği'ni de suçluyor. Diyor ki Avrupa Birliği bu işin sorumlusudur. Ama Avrupa Birliği, <clears throat> özür diliyorum bazında bugün sorun var, bunu açıklayamadı. Avrupa Birliği neden açıklamıyor? Yoksa Avrupa Birliği fidye mi ödedi anlamında bir soru sormuş ve diyor ki şeffaflık eksikliği sistemin ya da o devletlerin bir şekilde hedef alındığını gösteriyor. Yani gizlilik nedeniyle ben bunu çıkardım diyor ve e, bu işin arkasında kimler var? Çok büyük bir yapı olduğunu düşünüyorum. Bu sadece hackerlara ait bir saldırı değil. Çünkü çok ciddi bir şey ama ikinci kere hani e, bu soru soruluyor ve diyor ki bu suçlular evet bunu para için yapıyor diye bir algı yarattılar. Ağlarınıza sızıyorlar, bize ödeme yapmazsanız ağınızın birçoğunu kapatırız ya da kilitleriz diyorlar. Ancak ya bu bir test saldırısıyla ya bu bir hacker saldırısı değil, aslında bir ya da iki ülkenin, o ülkeleri birazdan açıklayacağım, yapmış olduğu bir siber saldırıysa o zaman ne olacak? Yani üçüncü Dünya Savaşı'na hazırlık bir siber saldırı olabilir mi? En azından test edildi, zayıf noktaları bulundu havalimanlarının ve işte artık başka sistemlere de herhalde saldırdılar bunlar, savunma bakanlıklarına falan. Ve ikinci de bunların hepsini bir şekilde e, belki de kitleyip belki de yok edebilecek tarzda bir takım bilgiler edinmiş olabilirler diyor. <clears throat> Şimdi arkadaşlar e, diğer tarafa gelelim.
Orada da şöyle bir e, açıklama var. E, Siber Güvenlik Ajansı, Avrupa Siber Güvenlik Ajansı bu fidyelerin dünya genelindeki ka, dünya genelinde kaos yaratmak amacıyla kullanılabilme ihtimali çok yüksek diyor. Ve bu tür fidye yazılımının türünü biz tespit ettik ancak bu işin arkasında hacker gruplarının ötesinde birkaç devlet var diyor. Aslında işaret ettikleri devletler e, belli söyleyeyim. Yani burada alttan alta vurgulamışlar. Çin, Kuzey Kore ve Rusya'dan söz ediliyor. Neden bu ülkelerden söz ediyorlar? Çünkü bu ülkelerde hacklenme olmuyor. Bakın elektrikler, elektrik santrallerine biliyorsunuz Portekiz ve İspanya'yı felç etmişti. Bir Makedonya'yı şey birkaç ülkeyi daha felç etmişti. Orada da aynı siber saldırı olayı vardı. Orada da aynı ülkeler suçlandı. Burada da aynı ülkeler suçlanıyor. Tabii ki hem Rusya hem Çin bu işleri, iddiaları reddediyor. Kuzey Kore zaten hiç konuşmuyor bu konuda. Ben bilmiyorum diyor. Yani dolayısıyla e, bir savaş mı diyelim üstü örtülü? Evet, bu bir savaş olabilir ama ilginç olan şu, bu ülkelerde hacklenen bir şey yok. Yani bu ülke hacklen, bu ülkeler neden hacklenmiyor? Eğer karşı saldırı yapma yeteneği varsa batıdaki hackerların ya da devlete bağlı çalışan hackerların neden böyle bir şey yapamıyorlar diye de soralım. Ama en önemlisi şu, bu gerçekten bir test çalışması mıydı? Yani ilerideki büyük çöküşe dair bir test çalışması mıydı? Yani şimdi e, Profesör Parker'ın da bir açıklaması var. Bu sadece havalimanlarında meydana gelmeyebilir. Aynı zamanda tüm ekonomik sistemi hedef alan, ekonomiyi, ekonomileri ya da ekonomiyi kontrol eden yazılımları hedef alan bir virüs de gönderebilirler. Daha önce bunları defalarca denediler. Milyarlarca dolar para çekmeyi zaten başardılar. Amerika bile baş edemedi diyor N S A için. Ve şöyle bir şey söylüyor. Aynı anda hem havalimanları hem askeri havalimanları, aynı zamanda da işte e, bankalar hacklendiği takdirde bir anda o ülkede kaos çıkabilir mi? Hedef ülkelerin içinde kaos çıkartmak mı? İşte bunun araştırılması gerekir diyor. Şimdi ben her defasında şunu söylemek istedim sizlere. Daha önceki konuşmalarımda ve şu anda da aynı şeyi söyleyeceğim. Bakın, bu tür saldırıların amacı evet, e, hani dark web'ler üzerinden işte Bitcoin alıp e, bir şekilde cebine koyup zengin olmayı hedefleyen hackerlar var mı? Var. Bunlara soyguncu diyebiliriz. Bunlar soyuyor, dolandırıyor, çarpıyor, her şeyi yapıyor. Fidye için işte bir şekilde şantaj da yapıyorlar. Ama şimdi bir tarafta da o kadar karıştı ki elektronik ağ, e, işin içinde devletler girdi. Ve Kuzey Kore için şöyle bir iddiada bulunuyor Amerika Birleşik Devletleri. Her yıl bizden işte yaklaşık üç üç buçuk milyar dolar para çalıyor diyor.
Kuzey Kore'nin desteklediği, devlet destekli hackerlardan söz ediyor ama Kuzey Kore reddediyor tabii böyle bir şeyi. Gerçekten bunlar oldu mu? Evet, çalınmış, paralar çalınıyor ve Kuzey Kore'ye gidiyor. Aklama derdi de yok. Kuzey Kore direkt artık devlet olarak kasasına koyuyor. Yani böyle de bir durum var. Direkt para çalınıyor. Şantaj paraları kimlere gidiyor? Şantaj paraları farklı bir şekilde. Çünkü yazılımını kilitledik, açılması için şu kadar bana para ödeyeceksin, şu kadar bitcoin ödeyeceksin. Onlar da aynı şekilde biraz önce anlattığım gibi elektronik ortamda çok çeşitli hesap cüzdanlarına aktarıldıktan sonra artık işte nakde çevrilecekse ya da altına çevrilecekse ada devletlerindeki bir bankaya doğru gidiyor. Yani unutmayalım, bugün mesela El Salvador'da para birimi Bitcoin yanılmıyorsam, yani Bitcoin'le bütün işlemler yapılıyor. Dolayısıyla mesela El Salvador'da e, her türlü bu tür Bitcoin'i aklayabiliyorsunuz. Yani aklayabiliyorsunuz derken aktarabiliyorsunuz. Ha, takip edilir diye devletler tarafından paramız size geldi, işte sen bunun hesabını vereceksin diyebilirler ama şu ana kadar El Salvador yakalanmadı ve devlet destekli olarak Bitcoin kullanıyor. Ve dolayısıyla oraya mesela o tür yerlere Bitcoin aktarmak çok kolay. E, kara para aklayan ada devletlerindeki bankalar e, onlar da zaten aynı işi yapıyor. Yani orada zaten ne malı olursa olsun, ister kaçakçılık, uyuşturucu, silah tacirliği, ne bileyim işte aklınıza her türlü kötülüğün, insan tacirliği paraları oralarda aklanıyor. Sizden çok bir şey istemiyorlar. Yani size bir şifre veriliyor kimliğiniz karşısında. İkinci gidişinizde şifrenizi hani şey yapıyorsunuz, orada kendiniz giriyorsunuz. Size verilen bir numara var. İsminizi vermiyorlar. Hani kimliğinize bakmıyor ondan sonra. Şifreli bir numara var. O numarayı göster hani veriyorsunuz, ağızdan söylüyorsunuz, onlar giriyor. Sonra kimliğini alıyor, eşleştiriyor. Aa diyor, tamam bu Ahmet Mehmet ya da işte George Mary neyse. Ondan sonra buyurun diyor, içeri gidin. Kendi başınıza o şeyde her türlü işlemi yapıp paranızı çekip alıyorsunuz. E, kasa kullanıyorsanız kasaya da kendiniz gidip çıkıyorsunuz. Elinizi kolunuzu sallayarak. Ha, bunlar engellenir mi? Tabii ki engellenir. Bunlar engellenmeyecek değil ki. Yani iki tane İngiliz ve Amerikan Virgin Adaları var. Bunlar kara para aklıyor. E Amerika istese engeller, engellemiyor. İngiltere istese engeller, engellemiyor. Dünyanın kara parası oraya akıyor ve o kara para aynı zamanda tekrar dönüyor, dolaşıyor. İngiliz, Amerikan ekonomisine karışıyor, onları ihya ediyor. Ya size bir masal anlatılıyor, yalan anlatılıyor. İşte kara para devleti, kara paraya karşıyız. El altından bütün kara para ticaretleri bu devletlere akıyor. Avrupa devletlerine akıyor. Bunu çok net söyleyebilirim. Yani sadece Virgin Adaları değil, Man Adalarından tutun, işte aklıma gelmiyor şu anda. Tam yüz yirmi altı yüz yirmi yedi tane ada devleti var. Kıbrıs Rum kesimine kadar uzanıyor iş. Yani bunun ötesi yok ki, aklamanın sınırı yok. Ama bunların hepsinin ardında, hem aklayanların ardında devletler var. Ama şimdi de görüyoruz ki bu tür korkunç saldırıda devletler var. Ama beni en çok tedirgin eden hırsızlık amaçlı değil.
Gerçekten bütün sistemleri kilitleyip o ülkeyi kaosa sürükleme anlamında yapılan hani hackleme en tehlikelisi. Çünkü ne olur? Yani bütün bankacılık sistemini çökertip ya da kilitlediğiniz takdirde, işte buna bir de ulaşım sektörünü eklediğiniz, bir de elektrik santrallerini eklerseniz bu resmen dijital kıyamettir ve çok ciddi anlamda kaosa sebep olur. Önce yağma başlar, ardından açlığa bağlı isyan başlar. Çünkü hiç kimse hiç kimseye mal satmaz. Para yok, nakit yok. Kartlar kilitlenmiş durumda ve bunun sonucunda kanlı sokak olayları ve o ülkenin yıkılışına kadar gider. Bu kadar net. Durum çok tehlikeli. Umarım hani Türk devleti de buna karşı kendine göre bir önlem geliştirmiştir diye düşünüyorum. İyi akşamlar.